Gerçekten Türkiye'nin en güzel şelaleleri bu bölgede. Yüzlerce şelale var ama en güzel şelalelerden biri karşıda gördüğünüz Dağpınar Şelalesi. Dağpınar Şelalesi ayrı bir atmosfere sahip. Şelaleler içerisinde Suuçtu Şelalesi dışında en güzel şelalelerden biridir Dağpınar Şelalesi. Fotoğrafçıların da en çok ilgisini çeken şelalelerden birisi oldu burası. Gerçekten ayrı bir atmosfere sahip. Bakıldığında altında sanki bir insan yıkanıyor silüeti vardır. Ve e, insanı ayrı bir duyguya, ayrı bir ruh tazeliğine doğru itmektedir. Sanki altında bir insan yıkanırken insan da ruhen yıkanıyor gibi bir hisse kapılmaktadır. Bu gördüğünüz şelaleyi e, bir doktor arkadaşımla beraber birlikte keşfettik. Hatta fotoğraf literatürüne biz kazandırdık diyebilirim.
İsmin babası da biz olduk. İsmini de biz verdik. Dağpınar Şelalesi olarak fotoğraf literatürüne geçti ve bu şekilde bilinmektedir. Türkiye'nin her tarafından buraya fotoğrafçılar, fotoğrafçılar gelmektedir.
Türkiye'nin şelale bakımından en zengin olan ilçelerinden bir tanesi Mustafa Kemal Paşa. Ben beş yaşın beş yaşından beri bu şelaleleri gezip görüyorum ve en güzel şelalelerden bir tanesi Dağpınar Şelalesi. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yapısı var.
Evet, geziyorum. beş yıl içinde yaklaşık elli tane şelaleyi gezdik. Mustafa Kemal Paşa şelaleler üzerine Türkiye'de bir numara zaten. Yüzlerce şelale var ama biz sadece elli tanesini gezdik. Muhteşem yani. Herkesi gelip görmeye davet ediyoruz Kemalpaşa.